Daire alıp kiraya vermek mi, o parayla fon almak mı mantıklı?
Oo, çok güzel bir soru. Evet. Sen şimdi emlak işi yapan, esas gelirim biliyorsunuz değil mi? Emlak işi arkadaşlar. Ben emlaktan para kazanıyorum. Benim bunlardan bir şey kazandığım yok. Yani biraz bir şeyler bazıları veriyor, Allah razı olsun ama yani çok cüzi. Benim esas bunları yapmam benim işimi baltalıyor. Bu arada dürüstçe söylüyorum. Benim her yaptığım fon işi, her yaptığım başka sektördeki bireysel emeklilik işi benim esas işimi baltalıyorum şu an ben, tamam mı? Ama vatandaş bilsin istiyorum. Çünkü bana onun başka türlü faydaları olacağına inanıyorum işte. Neyse. Dolayısıyla şimdi normal bir emlak işi yapan esas gelir bir adama dersen sen, ben demem lazım sana ki abi konut al, konut al, konut al. Ama o tabii çok gerçekçi değil arkadaşlar. Şöyle ben bir istatistik söyleyeyim size. Yıl 2000 kaçtı? 2015 yanılmıyorsam. 2015'ti. 2013 şimdi hatırladım. 2013 yılında Koşu yolunda bir ev aldık biz. Koşu yolunda ev alırken o parayı ben bireysel emeklilikte bir para yapmıştım, koymuştum. O bireysel emeklilikte parayı büyüttüm, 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 büyüttüm. Para 220 bin liraya geldi. Tamam, 220 bin liraya geldiğinde Koşu yolunda Bodrum katta. Bodrum kat bir ev buldum. Dedim ki hani bir başımızı sokacak bir evimiz olsun bu bölgede. Ondan sonra burayı alayım dedim ben, tamam mı? Fonu çıktım. Endeks de çok artmıştı bu arada. Tamam mı? Endeks de zirvedeydi. Çıktım aldım. O ev şu an 220 bin liralık ev. Şu anda 3,5 milyon lira. Tamam mı? 3,5 milyon lira olmuş. Baktım geçen gün. Bakmak da bazen işime gelmiyor. Sinirlerim bozuluyor çünkü üzülüyorum yanlış yaptığım için. Sonra baktım hiçbir şey yapmasam bireysel emeklilikteki, bak normalde değil. Bireysel emeklilikteki hisse senedi fonunda kalsaymışım şu an o param 8 milyon olacakmış. Dolayısıyla konut mu sorusuna eğer konuta böyle çok düşeş almıyorsanız, kentsel dönüşüme girmiyorsa, fiyatı da böyle çok ucuz değilse, çok mantıklı bir yerde almıyorsanız iyi fonları alıp tuttuğunuzda konuttan daha avantajlı oluyor. Konut ne zaman atmak lazım? Kira ihtiyacınız varsa, benim o zaman kira ihtiyacım yok. Yani kira ihtiyacınız varsa veya barınma ihtiyacınız varsa okey, ama onun dışında dünyada bu kadar çok konut hastalığı yok. Bizde var bu konut hastalığı. Unutmayın çünkü ev hem deprem riski barındırıyor, hem yarın bir gün işte vergisi var, şuyu var, buyu var, başka dertleri var, bir sürü derdi var. Hem kiracıyla uğraşıyorsunuz. Ama yine de şu var, yine sepet içinde olması lazım mesela. Yani mesela onu da yine yanlış söylemeyeyim, kimsenin de hakkına girmeyeyim. Yani ev almayın demek de değil bu. Ya ben mesela borsada çok kazandığım zamanlarda bakın yapmışım, hep yaptım. Daha önce de yaptım. Çünkü bir yerde de orada para kazanmaktan başka önemli bir şey var. Belki o fonda kalsam kesin daha çok kazanacaktım, görüyorum şu an ama belki o dönemde psikolojim bozulacaktı. Çünkü arada büyük düşüşler oldu, satacaktım. Dolayısıyla bazen amiyane tabir, kumarhane tabiriyle masadan da kalkmak lazım. Ben bunu küçükken de yaptım. O küçük defterimde yazıyor. 14-15 yaşında çocukken borsadan kazanmışım, gitmişim Gebze'de, o defterim vardır, paylaştım Instagram'da falan. Gitmişim bir tane küçük dükkan almışım. Yani çünkü bazen o parayı oradan çekmezseniz bir dalga gelir.
Çok düşürürsünüz parayı. Sonra yine çıkar ama o çıkana kadar 2 yıl zindan oluyor yani. Ben bir kez sinirden kardeşim bilir parmağımı kırmıştım yani. Yanlış yatırım yaptım diye küçük çocuğum vurdum duvara. Ben bu hatayı nasıl yaparım dedim ya. Böyle manyağım. Dolayısıyla ben her zaman şunu da fonları alın. Tamam, bir de emekli yapın. O para bir noktaya gelince böyle güzel bir noktaya gelince ana paranızı oradan çekin. Buna sıfır maliyet kuralı denir. Yani 1 milyon mu yatırınız bugün arkadaşlar? 1 milyonunuz 5 milyon mu oldu? Enflasyonla 1 milyon 1,5 mu oluyordu? Ya da dolarla. 1,5 milyonu çek oradan kardeşim. Koy bir yere. Ev mi alırsın, arsa mı, toprak mutlaka alın diyorum mesela. Toprağa koyun. O para orada kalsın, kilitli kalsın. Çözeme. O 3,5'la devam et. Yani bir kriz olduğunda, bir felaket olduğunda mutlaka yakalanacaksınız. Hepimiz yakalanacağız. Tamam mı? Maalesef. Yakalandığınızdan şunu diyeceksin. Ya Mert abi iyi kötü bizim burada bir tarlamız vardı. Şimdi onu satarım. Bu dipteyken borsaya bir daha girerim. Bak o çok önemli bir şey biliyor musunuz? Yani köşede daima bir kriz gelecek ve haberiniz olmayacak. O kriz geldiğinde haberimiz olmadan köşede yedek akçemiz olması lazım. Yedek akçede arsada olur, konutta olur veya altın olur, kasada olur. Hani o günler için almanız mantıklı konutta diyorum. Bunu da bitiriyorum.